Şimdi Türkiye'de ne zaman seçim olsa, özellikle bu son 3-4 seçimdir, eyvah diye bir korku kaplıyor bütün Alevilerin içini. İki şeyden dolayı korku kaplıyor. Medyamız orijinalite olsun diye mi? Nedense sanki böyle biraz da sağda politika yapan arkadaşlar kendilerine meşruiyet kazandırmak için mi nedir? Alevilerin oyları sağa kayıyor diye sürekli böyle bir şey yaygara kopar. Sağa kaydığı yok ya, 3-5 tane müferit oylar gidebilir. Bu arada sevgili hemşerime de çok yüklendi bizim arkadaşlar. Tunceli hemşerime. İkide bir Tunceli'de geziyor musun? Kaç tane şeyin var? Yahu adam söyledi, MHP'ye gidince İzzet itibar görüyorum dedi.
Mikrofonsuz olmaz. Ha.
Tunceli de Aleviliğin göbeği.
Tamam.
Şimdi Aleviliğin göbeği. Sayın Cumhurbaşkanımız Harp Akademilerinde konuşma yaptıkları zaman dediler ki niye orada? Denildi ki üst teğmenden yarbay gövde, ana gövde. Şimdi Tunceli %95'i Alevi, ana gövde. Orada ses soda yok. Bir iki tane sağda solda varsa konuşurlar. O niye orada yok?
Peki ben sözümü bitireyim sevgili hemşerim. Şimdi meşhur fıkra vardır biliyorsunuz. Fıkrada derler ya, bundan bizde çok var deyip uçaktan atıyorlarmış. Sol partiye gidip ne yapsın? Ondan çok var Alevi orada. <laughs> Ama MHP'de itibar görüyor. Şimdi Alevilerin oraya tabii merkez solu ağırlıklı olarak gidiyor. Ama solun her yelpazesinde ağırlıklı bir Alevi oyu da var. Onların da kendi aldığı oy oranlarına göre var. Sağa fazla oy gitmiyor. Bunu biliyoruz.
Biz Tunceli'de 4500 alıyoruz.
İyi, öp de başına koy. O çok bile. <laughs>
Bu sefer 5000 6000 yaparız.
Peki. Peki. Gelelim Alevilerin şeylerine. Vicdan Hanım'ın söylediklerine katılıyorum. Bakın ne zaman seçim gelse hemen elinde çantalar bir takım Alevi örgütleri, bu sağa destekleyen Alevi örgütleri de var, solu destekleyen Alevi örgütleri de var. Hemen kapı kapı dolaşıyor. Pazarlık basbayağı da milletvekili pazarlığı. Basbayağı da adaylık pazarlığı. Bunun adını doğru koyalım. Madem Alevi sorunlarını gidip o siyasi partilere ne olur Sayın Genel Başkan, Sayın Parti Yönetim Kurulu üyeleri şunları Alevili seçim bildirgesine koyar mısınız şu Alevilerin taleplerini diyen oldu mu hiç? Hayır, denilmiyor. Ve genellikle bu ziyaretler seçime çeyrek kala oluyor. Ondan önce gidip bu ziyaretler olmuyor. Şunları seçim bildirgenize, programınıza koyun demek ki olmuyor. Ayrıca da şöyle bir şey var. Yıllarca o partilerde emek veren Aleviler dururken dışarıdan bir dernek başkanı geliyor. Efendim ben aday olmak istiyorum. Niye o partide Aleviler var canım? Onlar da olabilirler. Onlar da en az sizin kadar duyarlılar. Ya onlara da haksızlık yapmamak lazım diye düşünüyorum. Onu yanlış buluyorum.
Efendim diaspora meselesi. Bu diaspora tanımı Sayın Kırcan'ın dediği gibi çok uymuyor aslında ama eğer sevdiyse o arkadaşlar varsın diaspora olsunlar. Siyasallaşma konusuna gelince genelde yine Türkiye ile ilgili konuda çok aşırı siyasallaşmışlar. Çünkü bildiğiniz gibi Avrupa'da bilumum Türkiye'de gitmiş örgütler orada hala çok canlı. Onların yılların verdiği serbest propaganda ortamı var. O gençliğin oradan yaşadığı bir tek yönlü propaganda malzemesi var. Ama bu arkadaşlar baktığımızda Türkiye konusunda bu aşırı siyasallaşmış arkadaşlar bulundukları ülkelerin siyasetine de pek müdahale etmiyorlar. Keşke o konuda biraz siyasallaşsalar da belki oradaki sorunları çözülür.
Evet, çok teşekkürler. Yok, onlar Sayın Oktay bir şey söylemek istiyor. Buyurun. Hocam.